Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçü ve tam kıvamında harika bir mürdüm eriği marmelatı yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika eriklerimiz var. Burada toplamda üç kilogram eriğimiz var. Bunları güzelce yıkadım ve sularını süzdürdüm. Şimdi yapımına başlayalım. Şimdi eriklerimizin çekirdeklerini çıkarıyoruz. İster bu şekilde dik, isterseniz tam ortasından bölerek fark etmez. Çekirdeklerini çıkararak bu şekilde hazırlayalım. İsterseniz bu şekilde de doğrayabilirsiniz, fark etmez. Şimdi bütün eriklerimin çekirdeklerini çıkararak hazırlıyorum. Bütün eriklerimin çekirdeklerini çıkardım. Şimdi şekerimi de hazırladım. Önce yavaş yavaş tencereme bir miktarını alıyorum. Şöyle kat kat biraz erik, biraz şeker o şekilde yerleştireceğim. Ben kilogram başına arkadaşlar klasik su bardağıyla bir buçuk su bardağı şeker kullanıyorum. Bu meyvanın şeker oranına göre değişebilir. bir buçuk veya iki su bardağı kullanabilirsiniz ama mürdüm eriği ekşi bir erik olmadığı için bir buçuk su bardağı yeterli olacaktır. Şimdi şöyle şekerimi yavaş yavaş aralara koyuyorum. Tekrar meyvamı ilave ediyorum. Şimdi biraz daha şeker koyalım. Bu şekilde şekerimiz ve meyvemizi kat kat koyarak tenceremize yerleştirelim. Son şekerimizi de ilave edelim. Üzerine de dibi tutmasın diye bir çay bardağı su ilave ediyorum. Çok sulu bir meyve olmadığı için. Ve şimdi kısık ateşte pişirmek için ocağıma alıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve en kısık ateşe getiriyorum arkadaşlar. Altını kesinlikle fazla açmıyorsunuz. En kısık ateşte on on beş dakika şekerimiz iyice eriyene, yumuşayana kadar bu şekilde bekliyoruz. Eriklerimiz on beş dakikadır kısık ateşte. Şimdi şöyle bir hafif hafif karıştıralım. Bakın hemen yavaş yavaş erimeye başlamış. Şekerini sıcak ısındıkça eriklerin suyuyla birlikte şekeri de erimiş. Şöyle yavaş yavaş bir karıştıralım. İyice erisin bütün şekeri.
Birden açmıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar, kısık ateşte. Yoksa diğer türlü birden açarsanız dibi tutar, yanar. Bu şekilde kısık ateşte biraz eriklerin suyunu bırakmasını bekliyorum. Şekerim artık iyice eridi. Şimdi kaynaması için kısığın bir tık daha üstünü açıyorum. Yine tam açık değil ya da yarım açık değil, kısığın bir tık üstünde. Bu şekilde kaynaması için yine bekliyorum. Gördüğünüz gibi artık şeker iyice eridi. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Eriklerimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kısığın bir tık üstünde, yine çok açık değil. Bu şekilde yirmi beş otuz dakika eriklerimiz iyice yumuşayana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Eriklerimiz otuz dakikadır kaynıyor. İyice artık yumuşadılar. Kabukları da rengini iyice verdi. Çok güzel bir rengi oldu. Şimdi blenderdan geçireceğim ama blenderdan geçirmeden önce bir on on beş dakika hafif ılıması için altını kapatıp bekletiyorum. Hafif ılıyan eriklerimizi şimdi blenderdan geçirip iyice püre haline getireceğim. Marmelatımız gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Eriklerimiz iyice parçalandı. Şimdi ocağımızın altını tekrar açalım. Yine kısığın bir tık üstünde ve sık sık karıştırarak, çünkü şu anda koyu, yoğun bir kıvamda marmelat olduğu için karıştırmayı bırakırsanız hemen dibi tutabilir. Onun için böyle sık sık karıştırarak bir beş on dakika daha kaynatalım. Marmelatımızı sık sık karıştırarak bir on dakika daha bu şekilde kaynattım. Kavanoz kapaklarım da burada kaynadı, iyice steril oldu. Şimdi artık yarım adet sıkmış olduğum limon suyum var. Bunu da ilave ediyorum marmelatıma ve beş dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Erik marmelatımız beş dakikada bu şekilde kaynadı. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Artık ocağımızın altını kapatalım ve sıcak sıcak kavanozlayalım. Mürdüm eriği marmelatımız gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Daha önce denemediyseniz mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten bayılacaksınız. Şimdi sıcak sıcak kavanozlarımıza koyalım ki güzelce vakumlatalım. Aylarca, hatta yıllarca bu şekilde saklayabilirsiniz. Çok az yaptıysanız e, vakumlatmanıza gerek yok ama iki üç e, kilogramdan yaptıysanız mutlaka vakumlatın.
Kavanoz kapaklarımızı sıfır, ilk defa kullanıyoruz. İyice sıkalım. Ve ters çevirmeden şu şekilde mutfak havlumuzun üzerine alalım. Arkadaşlar, kanalımda birbirinden güzel marmelat tariflerim var. Neredeyse her meyveyle marmelat tarifi yaptım, yayınladım. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şeker miktarında bazı takipçilerim hiç şeker koymasak olur mu veya şeker hastasıyız, kullanamıyoruz diyorlar. E, şekersiz bunları saklamak çok zor arkadaşlar. Asitlenir, ekşir. Çok az şeker olabilir. Ya da mutlaka çok az yapın. Küçük kavanozlarda yapın. Ve açtıktan sonra da çok hızlı bir şekilde tüketin ve mutlaka buzdolabında saklayın. Anca bunu önerebilirim sadece şekersiz yapacak olanlara. Bütün marmelatımızı kavanozladım. Büyüklü küçüklü altı kavanoz oldu. Şöyle de bir kasemiz de var. Bu da bir küçük kavanoz kadar eder. Şimdi kavanozlarımızın üzerlerine bir mutfak havlusuyla örtüyoruz ve bir gece kapaklarını vakumlaması için bu şekilde soğuyana kadar bekletiyoruz. Marmelatlarımız bir gece örtünün altında dinlendi ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumlamışlar. Bu uzun süre saklamak için mutlaka gerekli bu vakumlama işleminin, yani içe çökme işleminin gerçekleşmiş olması lazım. Yoksa uzun süre saklayamazsınız. Bozulmalar, kapak atmalar veya ekşimeler olur. Uzun süre saklamak için bu işlemi mutlaka gerçekleştirmiş olmanız lazım. Bir tane şöyle bir tabağımıza dökerek kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Biz sabah kahvaltıda bir kaseyi bitirdik bile, o kadar güzel, o kadar lezzetli olmuş. Şeker miktarı da tam ayarında, kıvamında. Muhteşem bir marmelat olmuş gerçekten. Mürdüm eriği marmelatımızı bir de şöyle kaşıkla göstermek istiyorum. Harika bir marmelat. Tam mevsiminde bol bol yapıp tüketebilirsiniz. İsterseniz sulandırıp meyve suyu olarak tüketebilirsiniz. Kurabiyelerinizde, tatlılarınızda istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.